Radyo çalıyor. Ama onu biraz sonra duyuyorum. Biraz sonra fark ediyorum birinin şarkı söylediğini. Aşk. Tatlı aşk. Yıldızlı gökyüzünden bahsediyor şarkı.
Ama tam o sırada, şarkı yıldızlı gökyüzünden, aşktan söz ettiği sırada bir diz, arkamda duran biri bir dizini yere, bir dizini sırtıma dayamış duruyor sanki. Bileklerimi büküyor. Özellikle de sol bileğimi. Neden böyle yapıyor bilmiyorum. Çaresizce sebepler bulmaya çalışıyorum. Solak mı acaba diye düşünüyorum.
Bunu bana neden yapıyorlar? Olanlardan hiçbir şey anlamıyorum. Aklımı kaybettim sanırım. Bağırmak istiyorum. Sesim kaybolmuş. Çok korkuyorum.
Olan biteni çok yavaş kavruyorum. Kafam çok karışık.
Kamyona nasıl bindim ben? Adamlar beni iterken ben mi adım attım? Onlar mı kaldırıp koydular içeri? Hatırlamıyorum.
Kaburgalarıma gürültüyle vuran kalbim yüzünden düşünemiyorum. Aklım bu korkunç vuruşlara ve sol elimin artık dayanılmaz hale gelen acısına takılı.
Neden bileğimi büküyorlar? Hareket etmiyorum ki. Donmuş gibiyim. Kas katıyım.
Arkamda duran dizini sırtıma dayamayı bıraktı. Şimdi de bacaklarını belime doladı. Böbreklerimi zorluyor. Patlayacaklarını düşünüyorum.
Yıllar önce çocukların bademcikleri alınırken görmüştüm. Onları da böyle bacaklarıyla sarıyorlardı. Aklıma gelen tek anı bu.
Neden beni bu kadar sıkı tutuyorlar? Kıpırdamıyorum. Bağırmıyorum. Sesim gitmiş.
Beni tutandan başka üç adam daha var. Onlara bakıyorum. Burada pek ışık da yok. Geniş bir yerler. Belki o yüzden beni yarı oturur halde tutuyorlar.
Sakin görünüyorlar. Kendilerine güvenen bir halleri var. Sigara yakıyorlar. İçecekler mi? Şimdi mi? Neden beni böyle tutup sigara içecekler? Bir şeylere hazırlandıklarını hissediyorum. Derin bir soluk alıyorum. Birkaç kez daha. Hayır! Beynimdeki bulanıklığı gidermiyor bu. Anlamıyorum. Yalnızca korkuyorum. Biri yaklaşıyor. Diğeri önümde diz çöküyor. Üçüncüsü soluma, dördüncüsü sağıma oturuyor. Sigaralarının kırmızılığını görüyorum. Üflüyorlar. Çok yakınımdalar. Bir şeyler olacak gibi.
Beni arkadan tutan kaslarını geriyor. Onu gövdemin çevresinde hissedebiliyorum. Kıskacını daraltmadı. Sadece daha sıkı tutabilmek için kaslarını geriyor.
Önümde diz çökmüş olan bacaklarımı açmak için zorluyor. Onların arasına yerleşiyor.
Üstümde pantolonum var. Neden üstümde pantolonum varken bacaklarımı ayırıyorlar? Çıplaklıktan daha çok rahatsız ediyor bu beni.
Önce ne olduğunu hissedemediğim başka bir şey aklımı bu duygulardan çeliyor. Sağ göğsümün üstünde önce hafif, sonra güçlü, sonra dayanılmaz hale gelen sıcaklık. Keskin bir yanma acısı.
Sigaralar! Kazağımın üzerinden tenime değiyor.
Bir insan böyle bir durumda ne yapmalı diye Düşünürken buluyorum kendimi. Hiçbir şey yapacak durumda değilim. Konuşamıyorum. Ağlayamıyorum bile. Kendi dışına fırlatılmış daracık bir pencereden korkunç bir şeyler izlettiriliyor gibiyim.
Solumda kıvrılmış olan sigarasını yakıyor. İki nefes çektikten sonra bacaklarımın arasındakine veriyor. Çabuk bitiriyorlar. Süveterime tenime değen sigaralar. Yanık yün kokusu onları rahatsız etmiş gibi gözüküyor. Bir jiletle süveterimi enlemesine kesiyorlar. Sonra bile bile tenimi de kesiyorlar. Doktor raporuna göre 20 santimlik bir kesik.
Bacaklarımın arasında duran memelerimi avuçluyor.
Bacaklarımın arasında duran memelerimi emziriyor.
Yanıklarımın üzerinde kavuran bir soğukluk hissettim.
Fermuarımı açıyorlar ve dördü birden çıkarmaya uğraşıyorlar. Yalnız tek ayakkabı, pantolonun tek paçası.
Beni arkamdan tutan hayvani bir hırıltı çıkarıyor. Bana arkamdan sürtünmeye başladığını hissediyorum. Midem bulanıyor. Sakin, sakin olmalıyım.
Sadece şarkının sözlerini işitmeye çalışıyorum. Kalbim yerinden çıkacak gibi. Şaşkınlığımdan kurtulmak istemiyorum. Neler olup bittiğini anlamak istemiyorum. Hiçbir sözü anlamıyorum. Hiçbir dili anlamıyorum. Bir sigara daha.
Taş kesilmişim. Bir sonraki içime girdi şimdi. Bunun hareketleri daha da kararlı. Korkunç bir acı duyuyorum. Süveterimi kestikleri jilet birkaç defa yüzümde dolaştı. Beni kesip kesmediğini hissetmiyorum.
Şimdi sıra üçüncüde. Kanım yanaklarımdan kulaklarıma doğru akıyor.
Bu pisliklerin gövdemde haz duyduklarını hissetmek korkunç bir duygu. Bu pisliklerin gövdemde haz duyduklarını hissetmek korkunç bir duygu. Bu pisliklerin gövdemde haz duyduklarını hissetmek korkunç bir duygu.
Ölüyorum! Ölüyorum! Ben kalp hastasıyım diye biliyorum. Söndürmek için enseme sigaralarını bastırıyorlar. Öyle kuvvetli bastırıyorlar ki. O zaman bayılıyorum.
Kamyonet benim inmeme yetecek kadar duruyor ve gidiyor. Sol elimle açık olan göğsümü örtmeye çalışıyorum. Hava kararmak üzere. Bir parktayım. Kötüyüm. Bayılacak gibiyim. Tensel acıdan değil yalnızca. İğrenmeden, aşağılanmadan, beynimdeki binlerce tükürükten, bacaklarımdan sızan spermlerden. Başımı bir ağaca yaslıyorum. Saçlarım da çok acıyor. Elimi yüzümde dolaştırıyorum kan içinde. Ceketimin yakalarını kaldırıyorum. Yürüyorum. Eve dönemem. Farkına varmadan bir polis karakolunun önünde olduğumu görüyorum. İçeri girersem nelerle karşılaşacağımı düşünüyorum. Sorularını duymak, yüzlerini görmek, sırıtmalarını düşünüyorum. Sonra karar veriyorum. Eve döneceğim. Eve döneceğim. Yarın şikayet edeceğim.
Ben bilmem, hiç kendimi korumak zorunda kalmadım. Bilmem, ben bir çocuğu düşünmek zorunda olmadım. Hiç evlendirilmedim, evde dayak görmedim. Kendi evimde, kendi odama zorla hapsedilmedim. Sözlerinizi tutmadım, yurdumdan edilmedim. Nefretinizle yanmadım, yakılarak can vermedim. Hiç kardeşim olmadı, hiç abimden korkmadım. Okuldan alınmadım, ben hiç öldürülmedim.
Ben mini etekliyim. Ben tesettürlüyüm.
Ben eşcinselim. Ben çocuğum.
Ben mülteciyim.
Ben dindarım.
Ben ateistim.
Ben Asyalıyım.
Ben Avrupalıyım.
Ben Münevver Karabulut'um. Ben Şule Çetin.
Ben Pınar Gültekin'im.
Ben Seda Kuzucu'yum. Ben Habibe Karadavut'um.
Ben Nur Hayat Beytekin'im.
Ben Emine Bulut'um.
Ben Özgecan Aslan'ım.
Ben yokum.
Ben dünyanın herhangi bir yerinde tecavüze uğrayan herhangi bir insanım. Ben varım.